Merhaba arkadaşlar. Scooter'da ayak marşıyla nasıl çalıştırılır onu göstereceğiz. Çoğu kişi bilmiyor. İlk önce iki ayak üzerine scooter'ımızı kaldırıyoruz. Kaldırdık. Kontağımızı açıyoruz. Ciklemiz açık olacak şekilde marş pozisyonuna getiriyoruz ve frene basıp şöyle ilk önce dolduruyoruz birkaç. O sırada gaz vereceğiz. Aldığın gaz vereceğiz. Böyle çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoda anlatmadım da şimdi ses olarak ekledim. Ayak marşına basınca tam basmış olacaksınız yani. Yarım basmayacaksınız. Yani öne doğru tam olarak gitmiş olacaksınız. O sıra çalışıyor. Böyle yarım bastınız mı marş kendine toplayıp çalıştırmıyor. Tam olarak tam indirirseniz ayağınızı korkmayın, bir şey olmaz. Komple tam olarak ayağınızı aşağı indirdiğinizde hırhır dediği an zaten gazı verin. Marşı alıyor, bilginiz olsun. YouTube kanalımız Grafik Beyin'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Videomuzu da beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler.